Yok ama bu arada tabii bizim İslam tarihinde kaçırılan çok temel noktalardan birisi şudur. Biz Şamlılarla Iraklıların mücadelesini bilmiyoruz. Bunu bilmediğimiz için tarihi olayların hangi zeminde seyrettiğini bilmiyoruz. Mesela Şamlıların niye Şamlıların Emevilere karşı, yani özür diliyorum, Irakların Şamlılara karşı, yani Emevilere karşı, Şamlıların da Iraklara karşı pek çok rivayet. Mesela Şam'ın kutsallığıyla ilgili Resulullah'ın söylediği pek çok söz var. Yahu bu nasıl bir şey ya? Şam niye bu kadar olsun? Niye Allah Resulü niye Şam'ı böyle desin?
Ak minare bile var yani.
Yani ak minare bile çıkıyor bak. Ya hatta işte o Kudüs'teki sahre yeryüzünün herhangi bir yerinden dünyaya 17 mil daha yakın, hatta ve hatta mahşer de orada kurulacak. Alabildiğine bulursunuz rivayetleri. Niye? Şimdi siz meşrulaştıracaksınız. Bir de şeyin üzerine oturmuşsunuz. Yani Hazreti Ali'nin öldürülmesinden sonra dayatmayla, hileyle o günkü şartlarda gelmişsiniz, oturmuşsunuz. Kendinizi meşrulaştırmanız lazım. İşte despot idareciler var. Ne olacak? Bakıyorsunuz ki insanlara hadi bakalım kaderci anlayış. Hocamın konusu aslında bu. Yani insanlar yani idarecilerin zalim olur. Ama size düşen nedir? Susun, oturun, kenara bakıyorsunuz ki bu dönemde insanlar artık fitne, fesat, kargaşa. Ya bugün mesela düşünebiliyor musunuz? İki kez Emeviler döneminde Kabe bombalandı ya. Bugünkü anlamda bombalandı. Yani Yezid döneminde adam öldü de öyle bıraktılar. İkincide de işte Haccac'ın ordusu girdi. Üstelik de hac mevsimi. Hazreti Ömer'in oğlu gibi bazı adamlar var. Ya bari araya giriyorlar, bunlar tarafsız. Ya bari Müslümanlar şey olsun da nedir haccını yapsınlar da ondan sonra diye. Nerede kalmıştık diyorlar. Hac bitiyor, ondan sonra yine başlıyorlar ve Kabe bir daha İbn Zübeyir de yere kadar zaten yanıyor, Kabe'nin ahşap kısmı dökülüyor. Şimdi böyle bir yani geleneğiniz var. Bunu aklamanız lazım bir şekilde. Ne yapacaksınız? İktidarınızı muhafaza etmek için peygamberin kaftanını giyersiniz, konuşursunuz camide, işte insanları toplarsınız vesaire. Ve bu sefer siz kendinizi meşrulaştırmak için peygamber işte cemaatte mesela ümmet 72 fırkaya ayrılacak. Bunlardan bir tanesi Kurtuluş Fırkası olacak. Ne hikmetse fırkayı naciye olanlar da cemaatten ayrılmayanlar cennete girecektir. O fırkayı cemaatten tırnak içerisinde ayrılmayacak olanlar da tesadüfen Muaviye'den gelir o rivayet. 661 yılını siz cemaat yılı olduğunu anlarsanız adamın yani rivayetin ne demek istediğini anlarsınız. Buram buram kokuyor işte bir şey.